Gitmek istiyordum, gitme diyordun. Beni karanlığa itme diyordun. Eşkıya kalbime hükmediyordun. Herkesten farkındım, sen bilmiyordun. Sen beni üzüyor, incitiyordun. Ben sana kırgındım, sen bilmiyordun. Kalbimi kırıyor, acıtıyordun. Ben sana dargındım, sen bilmiyordun. Sen benim uykumu kahreden korkum. Sen zehir zemberek, sen zehir zakkum. Sen benim cezamdın, ben sana mahkum. Ben sana sürgündüm, sen bilmiyordun. Sen yangın çıkarır, ben söndürürdüm. Sevmesem dünyanı ters döndürürdüm. Seni sürüm sürüm süründürürdüm. Ben senin korkundum, sen bilmiyordun. Sen bana günahtın, ben sana yasak. Helale uzaktı düştüğüm tuzak. Ben sana tutkundum, ben sana tutsak. Ben sana sürgündüm, sen bilmiyordun. Bir Yavuz hırsızdım, dikleniyordun. Sustukça sabrıma yükleniyordun. Sen hiç beklemiyor, bekleniyordun. Ben sana yorgundum, sen bilmiyordun. Sen benim uykumu kahreden korkum. Sen zehir zemberek, sen zehir zakkum. Sen benim cezamdın, ben sana mahkum. Ben sana sürgündüm, sen bilmiyordun.